Bir apartmanı varmış. Altı tane dükkan falan. Hepsini bağışlıyor. Bir tek daire hariç. Mahkumlara atölye kuracağız. Zinet Kara'nın parasıyla belki hayatları kurtulur değil mi? <laughs> Ee, bu hayatta kimin ne olacağı belli değil ki. Değil mi?
Oğlum bu kadar hızlı içme.
Merak etmeyin Valide Hanım. Bana hiçbir şey olmaz. Siz de bir bağış yapmayı düşünür müsünüz anne?
Ne bağışıymış bu?
Bağış işte. Bilmem. Kırık hayatları tamir etmek desem?
Kırık hayatlar mı?
Evet. Kırık hayatlar. Benim hayatım mesela. Kırık değil mi anne?
Ahmet çok içtin sen, çık bir dolaş.
<laughs> Olur. Çok içtim ben. Çıkıp bir dolaşayım. Sizi yalnız bıraksam ayıp olmaz değil mi? Korkar mısın annemle yalnız kalmaktan?
Yo, niye korkayım?
Sen sarhoş oldun. Kahya bir kahve yapsın sana.
Sarhoş oldum ben. Kahya bir kahve yapsın bana.
Görüyorsun değil mi? Annemin otoritesine hiç karşı çıkılmaz bu evde. Emir komuta zinciri hiç aksamaz. <laughs> Afiyet olsun.
Ne istiyorsun bizden?
Hiç. Sizi tanımak istedim, o kadar.
Bu kadar.
Bu kadar. Şimdilik.
Para mı istiyorsun?
Para? Niye para isteyeyim?
Şefik Bey'in parası yoktu. Ama eğer bunun için geldiysen ben verebilirim. Yeter ki çık git. Girme hayatımıza.
Ben sizin hayatınıza hiç girmedim ki.
Hiç girmedin ha? Sen bizim hayatımızdan hiç çıkmadın. Annen ne yüzle sana Şefik Bey'in babasının adını vermiş? Ne hakla?
Oo güzel. Konuşuyor musunuz? Güzel. Güzel konuşun. Ben hiç kesmeyeyim.
Ben artık kalkayım, geç oldu.
Niye? Annem seni de kaçırdı ha. Ben de çok çekip gittim bu sofradan. Öyle değil mi anne? Ben bile sayısını hatırlamıyorum şimdi. <laughs>
Yeter artık! Yeter!
Baş üstüne. Nasıl?
Biz dışarı çıkıp biraz yürüyelim istersen. Hı? Hadi. İyi akşamlar.
Biz biraz çıkalım. Yürüyelim.
İyi oldu çıktığımız.
Hı. İyi oldu.
Çorba içelim mi?
İçelim.
Al bu sende kalsın.
Çok korkuyorum Zinet. Ya bir aksilik çıkarsa?
Bunu da al. Çıkarken getirirsin. Korkma. Korkunun ecele bir faydası yok.
Bu dursun yerinde. Şimdi seninki fark eder. Kutu nerede filan. İşkillenmesin.
Haklısın. Dursun o yerinde. Şşş. Hadi ama. Sen kendin iki kere girişmedin mi bu işe?
Giriştim.
Ee,
İkisinde de yakalanıp döndüm. O yüzden korkuyorum ya.
ben yakalanmayacağım. Görürsün bak.
Ya yakalanırsa?
Aman. Yakalanırsam yakalanırım. Bir daha sefere gene kaçarım.
Niye vurmadın beni?
Ne zaman anladın?
Ne zaman anladım ha? Ne zaman anladım? Celal Usta. Bak bakalım kime benziyor. Sana da tanıdık geldi mi? Ha?
Hesabı alalım mı? Lise arkadaşıyla evlenmiş. Daha çok genç. on sekiz yaşında falan. Anam çok güzel. Çok. Akıllı da. Adam kaldıramamış tabii.